Kimler? Abi oradalar. Biraz da kalabalık ha. Ya abi sana kalabalık ister mi? Sen Osmanlı torunusun ya. Orta Asya'dan hopla toplata gelmişsin Avrupa'ya kadar ya.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Uykudaydı tarihim, dirilişte fatihim, titretiriz kafiri biz Osmanlıyız.
Siz hayırdır lan? Ya üç oldu mu ya? Vallahi üç oldu, vallahi seversen. Ben tamamen konuşma niyetine geldim ya. Bak ben silahımı bırakıyorum. Ben sopayı bırakıyorum. Vallahi bak. Yoksa ben ne şey yapayım ya? Üç oldu mu? Furkan abi! Sen bu arabayı nasıl sürüyorsun ya? Nasıl, nereden öğrendin? Ama ben de biliyorum ki. Oğlum ne yapıyorsun lan? Lan! Kurtuluş! Neyse seni bir araba sürmeme karışmıyorsunuz sandım, hepsini söyleyeceğim seni. Şerefsizler! İndirin, eve gideceğim ben.
Pazartesi tekne turu mu yapsak ya?
Saçmalama ya.
Olur, gideriz.
Hayır ya, hayatta gitmem varoş. Evet efendim, şimdi Rapunzel'in saçlarını saldığı adaya gidiyoruz. Eşek adasında burada karpuz atabilirsiniz. Hadi bakalım, yine bana da donu datturamadın. Eline de biri böyle şey alıyor, mikrofon. Yine yiyemedik şakşuka. Sonra yağlı karılar böyle meydana çıkar. O o bıngıl bıngıl. Yok, ben gelmeyeceğim. <laughs> Don't.
Ne yaptığından belirsiz olan Marina Joyce salak salak konuşuyordu. Ekranın sol köşesinde birden beliren ayak Joyce'u yönlendiriyor muydu acaba? Bu demirliklere bakacak olursak Marina birileri tarafından tutsak edilmişti.
Artık ayrılmamız gerek. Benden buraya kadar. Kendine çok iyi bak.
Bülent.
Hamileyim.
Yeah, yeah. Do I got time for this money? Do I got time for these niggas? Do I got time for this money? Do I got time for
Sigaran var mı be?
Bir tane sigaranı alıyorum be.
Abi.
Başkan.
Vallahi son damla, yoksa biliyorsun. Can kurbanı.
Smoking, I've been drinking. I don't.
Ya oğlum düzgün kullan şu arabayı ya.
Abi kullanıyorum ya.
Ya köpek bile senden iyi kullanır ya.
Abi o zaman köpek kullansın yeter ya. Al. Köpeğin kullansın.
Boyko geç direksiyona ya. Allah Allah, trip çekiyoruz adamlardan ya. Adamsın Boyko la. Vallahi helal olsun la. Nasıl araba kullanıyorlar ya. Vallahi ya. Sen onlardan daha iyisin. Sür koçum. Sür.
Yeah, yeah. Do I got time for this money? Do I got time for these niggas? Do I got time for this money?
Oh babam. Oh.
Gene ne istiyorsun lan yavşak?
Yavşak mı?
Evet yavşak.
Nasıl kalbime indi, nasıl üzgünüm günlerce yüzüme gülmüyordu, demiyordu canımsın. Oh. Çok geç kaldım. Olmamış mı, doymamış mı, öfkelemiş mi, olmamış mı? Filmlerde kimseler unutmamış mı? Olmamış mı,
İnadına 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 düşmez yükselttin bak nabzımı. Bir ileri iki geri yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kova gibi düştün yükselttin bak nabzımı.
Ne oluyor? Ablacım ne yapıyorsun sen garip garip hareketler ha? Ne yapıyorsun ablacım sen?
Ne oluyor?
İner misin bir? Bir in bir, in bir abla, in abi.
Atakan var ya çok cimri bir insan. Ortamda bir kere cebinden para çıkardığını görmedim.
Fatih Fatih Fatih! Oğlum neden dedikodumu yapıyorsun oğlum sen lan?
Ne dedikodusu oğlum, ben başka bir şeyden bahsediyorum ya.
Geveleme yapma lan, sanki kulağımda yanlış mı duydum ben?
Yalan mı lan, öyle yapmıyor musun? Hiç para çıkardığını gördük mü?
Oğlum bak, bir yalan söylersin bir şey olmaz. İki yalan söylersin yine bir şey olmaz. Üçüncüsünde bir araba çarpar görürsün ebenin terstenkini.
Hadi lan.
Ne oldu ki buna?
Yalan söyledi herhalde, ondan araba çarpmış.
Evet evet öyle bir hali var.
Oğlum kesin kızgın ya, aramayayım. Ara oğlum. He, arayayım mı? Ara ara. Aşkım. Efendim, ne oldu? Kızgın mısın bana hala? Hayır hayatım, niye kızgın olayım? Emin misin? Evet eminim. Tamam o zaman hadi gel sarılalım. Ne sarılacağım sen be? Git Instagram'da kimin like'ladıysa onunla sarıl. Manyak. Tamam. Kapattın herhalde. Tamam. Dıt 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 dıt. Biraz kızgın. Affedecekmiş gibi oldu. U yaptı orada. Aramış olduk. Ben aradım abi. Ağzına sıçayım hep senin yüzünden. Dedim oğlum azıcık siniri geçsin dedim ya. Affedecekmiş gibi yaptı. Taktik yaptı. Yine düştüm. Düştüm. Ne yapayım, çiçek mi alsam ya? Burada bir yerde Pikachu var oğlum. Burada... Aha Pikachu. Abi yemin ediyorum Pikachu. Abi. Oğlum ben nereye geldim lan? Anne. Ya ben Erzincan'a gelmişim. Geliyorum. Bekle dur.
Kız bu sefer doğru adamı buldum galiba he.
Nereden anladın?
Nereden mi anladım? Adam takip etmediği hiçbir kızın fotoğrafını beğenmiyor. Hiçbir karıyı kızı takip etmiyor. WhatsApp'ta sürekli çevrim içi değil. Sadece bana yazıyor.
Ya he he.
Kıskanç. Yemin ederim kıskanç.
Ulan Türk geri zekalı Türk.
Bir dakika baba, Pokemon oynuyorum ya. Aha Pokemon buldum.
Cüneyt, Cüneyt,
Bir dakika. Baba ne oldu?
Sen ne yapıyorsun geri zekalı?
Pokemon oynuyorum.
Senin Pokemon'una sıçayım. Puh, rezalet herif. Hayırsız evlat.
Ay ne gerek vardı şapşik.
Bunlar senin için az bile aşkım.
Ya.
Kalbinin ritmi o kadar güzel atıyor ki. Ver kalbini Beethoven'a, sana dünyanın en güzel şarkısını bestelesin.
Aşkım Beethoven kim?
Beethoven overlockçu aşkım.
Ay ciddi misin?
Aynen. Gündüzleri mahalle aralarında mikrofonla Ankara havası çalıyor. Lan manyak mısın?
Ay ne oldu be?
Beethoven kim diyor ya? Bütün romantizmin içine sıçtın.
Ay ne oldu be ya? Bilmiyoruz gerizekalı.
Yani sıçtın bıraktın. Sus! Konuşma. Sana bak buradan suratına ters takla atarım.
Allah Allah, ne diyor Terbiyesiz.
Bak yapışır, yapıştırırım seni duvara. Benim canımı sıkma.
Aşkım ama tamam yemek.
Yok yemek memek yok.
Ne yapıyorsunuz?
Gel oğlum otur gel.
Merhaba teyzeciğim.
Heh, fırlama da geldi.
Kim fırlamaya?
Sen ne fırlamasın sen? Ben senin namını duydum ben namını namını.
Namını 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 my foot takıldı kadın.
Hop, mahallenin kızlarının eteklerini kaldırıp kaçıyormuşsun, kaldırıp kaçıyormuşsun.
Siz nasıl dedikodu yapıyor? Vallahi yapmadım öyle bir şey ya.
Yok yapmamıştır bizim oğlumuz, yapmaz öyle bir şey.
Üf yeter tamam, çok da umurumda, hadi bay bay. Arif benden ayrıldı, inanamıyorum ya. Ağlayacağım şimdi. Ay Mete günaydın yazmış. Aşık oldum, çok tatlı.
Ya sen daha dün Arif diye birisi için ağlamıyor muydun kızım ya?
Arif
Anne sen söylesen bir şey demez. Yok vallahi ben söyleyemem babana. Ya sen söylersen kesin izin verir babam, hadi ne olur canım annem. Öf iyi tamam, bekle burada, ben babana sorup geleyim. Yaşa be annelerin en güzeli, hadi. Hadi anne al şu izni hadi ya. Abi babam bu koliyi sana gönderdi. Allah Allah, ne var ki bunun içinde ya? Biz ne diyoruz, adam koli gönderiyor, Allah Allah. Anne! Şşş, bağırma, izin vermiyor oğlum baban, vallahi bak. Öyle mi? İyi o zaman, bitti. Allah'ım yarabbim. Burak ne oldu oğlum? Ne olacak, ayrıldık işte. Hayda, üç gün önce Dinçer sevgilisinden ayrıldı. Dün Cemal ayrıldı, bugün de sen ayrıldın. Hayret bir şey. Ne istiyormuş hanımefendi biliyor musun? Kız kıza tatile gideceklermiş. Ulan aynı şeyi ben desem, ben yapayım desem bak burnumdan getirir demediği lafı bırakmaz. Hiç empati yapmıyor abi, hiç gram düşünmüyor. Bir şey dikkatini çekti mi? Ne? Önce Dinçer ayrıldı, sonra Cemal, sonra sen. Alfabetik gidiyor. O zaman sıradaki... Aykut tesadüftür oğlum, gel abartma. Hayır, ayrılmayacağım abi. Hayır. Oh, ayrılmadık. Hiçbir şey duymadım.
İlan.
Bir an ayrılacağız diye çok korktum.
Bornova balık halinde bugün levreğin kilosu on lirada. Bir saniye, bir saniye hanımefendi.
Ay, Aykut, ilişkimiz bitti, ayrılıyorum senden, tamam mı, haberin olsun. Kız kafaya koymuş abi, baksana belediye anonsuyla ayrıldı.
Abi kız çok tatlı yani, anlatamam sana, çok iyi biri. Kız orospunun tekiydi zaten, kaşar. Yav.
Bu arada hep çöpü ben atmaya gidiyorum la.
Allah belanı vermesin Mehmet. Yavrum niye öyle yapıyorsun ya?